Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Güneş'in odasındayız. Neyi unuttun? Evet, Güneş bebekleriyle beraber size bir poz vermek istiyor prenses yatağından. Güneş merhaba.
Baba.
Nasılsın?
Anne ben gördüm.
Bebeklerle mi oynuyorsun? Çok güzel bebeklerim var aşkım. Ne yapıyorsun? Onun ismi ne?
Evet. Bu abi.
Evet, Barbie. Başka?
Ben boyuyorum. Bir baktım.
Tamam. Biz buralara ne sakladık Güneş?
Ah.
Ne var orada? Ne onun adı?
Bu.
Petipo, evet. Yedirecek misin bebeklerine? Açalım mı?
Aha.
Tamam.
Dedim açık. Aç da aç.
Açayım. Tamam, ver bana. Ver anneciğim.
Bir de bana.
Hemen açalım. Başka var mı?
Bak.
Evet, onu da açalım mı?
Anne bu bu aç içe koyar.
Tamam.
İçe aç aç. Bu koyu şöyle.
Güneş, bunun adı neydi?
Ba ba ba.
Neydi aşkım?
Ba ba ba.
Evet. Bak burada bir tane daha var. Onun ismi ne? Bunun ismi? Bak.
Götürürüm.
Evet. Al bunu da. <laughs> Oo, çok mu seviyorsun sen? Aferin kızıma.
Abi bu bu döktü.
Abi mi yaptı? Söktü mü onu?
Bak döktü.
Evet. Açma, al, verdiğim petito hep kırılmış ama diğerini açmamızı ister misin? Açalım mı onu?
Aç.
At.
Aç.
Aferin sana. <laughs> Bak burada Tuntun Sahur'un var, Labubun var. Hangisi?
Bu.
Tamam. Onu mu seçtin? Tamam. Serelim hemen bezini. Çarşafını serelim.
Bu da bunu yapacağım.
Tamam.
Attım.
Hadi yatır bakalım. Buraya yatır. Tutmak ister misin burada? Buradan tut istersen. Bu taraftan da tut. Hemen ben şöyle
Anne. Anne, anne.
ben de tutayım.
Hadi sallayalım mı? Hoppala. Evet, bebeğimizi sallıyoruz.
Bir, bir, bir.
Hadi Güneş söyle. Dandili dandili.
Sana. Bir, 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 bir.
Uyudu mu bebek? Bak bakayım. Uyumuş mu? Tamam hadi al. Al içinden. Bebeğini al, yatağına yatır hadi. Ama sessiz ol, tamam mı? Buraya yatır. Güneş buraya yatır. Uyusun burada. Hadi yatır buraya. Evet. Hadi yatır. Uyudu mu? Tamam hadi gel bu tarafa.
Anlıyor.
Ne yapıyor?
Bebek bu bebek geliyor.
Hani uyuyordu o bebek. Ne oldu? Uyandı mı? İstersen biraz arabasıyla da gezdirebilirsin. Bak burada arabamız da var. Sal. Uyusun mu? Tamam hadi sustum. Hadi sallayalım. Tut ucundan.
Kadim burada.
Evet.
Mama.
Tamam.
Gel bakayım.
Kat aşkım.
Kim öyle? Bir, bir, ne, ne, ne,
Hadi nenni de söyle ona. Uyudu mu? Hadi yatıralım bu tarafa. Hadi yatıralım, evet. Üstüne de ört, üşümesin Güneş.
ne,
Üstünü ört, üşümesin. Hı, hı.
atı,
Aferin kızıma. Başka diğer bebeklerinle de oynayalım hadi. Labubularını bize gösterir misin? Bize labubularını göster. Evet. Onu, o hangi renk Güneş?
Bu da mermide.
Mavi. Aferin benim kızıma.
Bu da kadın mermide.
Evet kızım.
Da da da.
Bunu da mı sallayalım? Bu da mı uyusun? Tamam.
Baçacak.
Tamam, bu bebeğimiz yatsın burada. Al bunu da.
Ama.
Annem.
De. O da. Anneanne fadadı.
Karşıya mı geçeyim ben? Tamam, bekle.
Bir, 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 bir.
Hadi söyle. Dandeli dandeli.
Ay
Çekeyim mi? Tamam.
Ben de
Yok sen tutma. Ben tutuyorum. Geç sen. Hı, hı.
Bir, bir, bir. Hani olmuyor.
Olmuyor evet. Sen karşıya geç istersen. Biraz daha gidebilirsin. Hadi salla.
Güneş sen de böyle uyuyorsun değil mi? Sen.
Okul nerede?
Uykun mu geldi? Hadi git bebeklerin yanında yat sen de.
Burada.
Ama sallayamam ki ben tek başıma.
Anne.
Efendim?
Bir tane.
Hı?
Burada mesela mı?
Tamam tutayım. Ama sallayamam.
Yok ya.
Ama sallayamam aşkım. Lavabonu uyutuyoruz işte.
Annem istiyor.
Sen.
Ya.
Ne oldu?
Hiç açamıyor.
Ne olmuyor?
Hiç anlamıyor.
Ama ben seni tek başıma sallayamam ki. Küstün mü? Nasıl barışırız?
Anne.
Gel bebeklerin saçlarını tarayalım.
Ne?
Bak. Saçlarını tarayalım.
Bu, bu da gel.
Evet tarayalım. Ama onun saçı yok. Barbie bebeklerinin saçları var.
Burası.
Onun da saçı yok. <laughs> O da kel. <laughs>
Burası, burası. Burası. Hayır.
Evet.
Ders var.
Saç var. Fıs fıs sık istersen saçlarını acımasın.
Anne.
Efendim.
Ne koyayım oturuyor?
Yatağına çık, yatağında otur istersen.
Anne.
Efendim.
Oturmuyor.
Otur aşkım.
Anne oturmuyor dedi de.
Ayaklarını düzelt, oturur.
Çekelim.
Ayaklarını düzelt aşkım.
Ve
Ayaklarını.
hı. Çekiyorum.
Evet, aferin. Aferin kızıma.
Anne oturdu.
Evet, şimdi oturacak.
Oturdu.
Evet.
Dışarıda.
Gel bu tarafa, ortaya gel istersen böyle. Getir arabanı da. Heh. Tamam, orada durabilirsin. Şimdi ne oynuyoruz biz Güneş? Kuaförcülük oynuyoruz. Değil mi? Bebeğinin saçlarını yapacak Güneş.
Hayır.
Evet. Aferin sana. Çok güzel yapıyorsun.
Anne.
Tutayım mı?
Anne.
Efendim.
Anne oturmuyor.
Evet, buraya yatır uyusun.
Anne dedi dedi de de de.
Gezdirelim mi? Gezdirelim mi?
Anne de yak.
Arabasını oturta sallayalım. Başka bir bebeğini sallayalım. Bu uyumuştu zaten.
Oldu.
Evet, bir tane daha bebeğini seç. Bak orada Hello Kitty var, Mickey Mouse'un var, Safinaz var. Burada da Barbie bebekler var.
Anne oldu.
Baba okusu bir bir yaptı.
Ne yaptın?
Bak.
Üşüdü mü bebek?
Hı hı.
Aa, kıyamam.
Bu,
Çok soğuk değil mi anneciğim hava?
bu da öyle.
Evet ama gidiyor. <laughs> Topla topla. Ne oldu? Uyuyor mu? Efendim? Ne yapıyor? Tamam. Tamam. Kaldıramadın mı? Niye kaldıracağım? Pis pis yapacağım. Hmm. Tamam, çıkar içinden. Al kucağına. Hı, ört üstünü de. Heh, salla şimdi.
Anne dedi adam.
Tamam. Efendim. Biz mi uyuyalım? Sen uyu hadi. Ben seni çekiyorum. Uyu hadi sen de. Buraya mı yatacaksın? Tamam hadi yatalım beraber.
Annem burada.
Tamam.
Ben burada.
Tamam hadi geç bebeklerin yanına. Ben de burada uzanacağım. Sen de oraya yat.
Dakika.
Tamam, çıkarıyorum terliklerimi. Hadi geç bakalım.
Ne mi odada?
Tamam.
Ben odada.
Tamam. Hadi geç sen de.
Hı? Anne ben anne. Ben.
Bana mı vereceksin? <laughs> Tamam ver.
Benim de.
O da mı benim yanımda uyusun?
Ay işte.
O da mı benim yanımda uyusun Güneş?
Annenin annenin de. Ve
Ver.
ben de
Benim yanıma mı geleceksin? Ama sen bebeklerin yanında uyu.
Ay ne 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 ne
Tamam hadi gel yat buraya.
ne ne
Tamam ben de. Hadi kapat gözlerini Güneş. Hadi uyu. Hadi.
Anne sohbet.
Ha?
S.
Işığı mı kapatayım? <laughs> Işığı kapatamayız.
Ne?
Işığı kapatamayız.
Ne?
Işığı kapatamayız.
Ne oda?
Tamam uzanacağım ben. Yat sen.
Bakın.
Hadi kapat gözlerini şimdi. Hadi uyu. Kapat ama gözlerini. Heh. Şimdi uyu bakalım.